Paranfil'den herkese merhaba, ben Onur. Günün özetiyle yeniden karşınızdayım. Dolar gün içerisinde 17,14'ü görerek tarihi zirvesini yenilerken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 5. kez döviz kuruna doğrudan müdahalede bulundu. Müdahalenin ardından 16,20 seviyelerine kadar düşen dolar yeniden 16,90 seviyelerinden işlem görüyor. Borsa İstanbul 100 endeksi gün içerisinde %5'in üzerinde artıdayken öğleden sonra aniden başlayan satışlarla %5 eksiye geçti. VİOP 30 endeksi ise %10 eksiye geçerek taban yaptı ve ardından Borsa İstanbul'dan pay piyasasında ve VİOP'ta işlem gören pay ve pay endekslerine dayalı sözleşmelerde işlemlerin geçici olarak durdurulduğu açıklandı. Türkiye 10 yıllık devlet tahvil faizi 2010'dan bu yana en yüksek seviyesine çıktı. Küresel piyasalarda da bugün ABD'de hisse ve endeks opsiyonlarının vade sonu olması sebebiyle satışlar yaşanıyor. Euro bölgesi enflasyonu beklentilere paralel olarak yıllık %4,9 olarak açıklandı. Rusya Merkez Bankası ise beklenildiği üzere 100 baz puanlık faiz artışı yaptı. Kripto paralar akşam saatlerinde de küresel piyasalara paralel olarak düşmeye devam ediyor. Bitcoin %1'in üzerinde düşüşte 47 bin dolar, Ethereum ise %3,5'a yakın düşüşte 3820 dolar seviyelerinden işlem görüyor.